Gençler için neyin daha iyi olduğunu gençlerden iyi kim bilebilir? Turkcell, Türkiye'nin en büyük gençlik kulübü Genç Turkcell'in yönetimini bu kulübün gerçek sahibi olan gençlerle paylaşmaya karar verdi. Gençlere yine gençlerin oylarıyla yönetimde yer alacak ve alınan kararlarda söz sahibi olacak 5 Genç Turkcell temsilcisini seçme imkanını sundu. Biz de gençler neredeyse ve ne yapıyorlarsa bu seçimden onları haberdar ettik, seçimi onların ayaklarına götürdük. Üniversitelerde, internet kafelerde, kantinlerde, sosyal medyada, sözlüklerde, MSN'de, video paylaşım sitelerinde gençleri seçime davet ettik. Seslerini medyaya taşıdık.
Merhaba, ben Mehmet Ali. Selçuk Üniversitesi'nden Genç Turkcell etkinlik temsilcisi adayı olarak bu yola baş koydum. Eğer beni desteklerseniz bambaşka bir etkinlik anlayışıyla Türkiye'ye yepyeni etkinlikler getireceğiz.
Gençler ilk kez uygulanan sosyal mülakat metoduyla 3 hafta boyunca Facebook üzerinden uzmanlıklarını anlattılar, arkadaşlarına haber verdiler. Puanlarını yükseltmek için videolar yüklediler, kendilerini tanıttılar ve vaatlerde bulundular. Seçimden sonra temsilcilerle gençler arasında bir bağ kurmamız, Genç Turkcell'i artık kendilerinin yönettiğini anlatmamız gerekiyordu. Genç temsilciler medya üzerinden aldığı taleplerle yeni teklif ve tarife modelleri oluşturdular. Gece tarifesi kampanyasında avantajlı konuşma saatlerinin başlangıcını haber veren fillerler 21.00 itibarıyla yayınlandı. Teklifin vaadi, gece konuşma avantajı yine 21.00'dan sonra yayınlanan dizilerde Geceler Bizim Olunca hashtag ile desteklendi. Dijitalde görünürlük ve erişim hedefli yayınlara ek olarak özel projeler hayata geçirildi. Geceler Bizim Olunca hashtag ile banner alanından aldığımız tweetleri sitenin altında yer alan yatay barda yayınladık. Üniversite ve lise mecralarıyla radyo yoğun ve etkin şekilde kullanıldı. Yaptığımız iletişimle 23 günde 17.290 temsilci başvurusu topladık. 504.000 kişi uygulamaya girdi. Finalist adaylar 7.242.000 beğeninin sonucunda belirlendi.
Genç Turkcell, senin benim bizim.